Merhaba, bugün Abraham Maslow'un o çok bilinen, klasikleşmiş eseri İnsan Olmanın Psikolojisine biraz daha yakından bakacağız. İnsan potansiyeli ve psikolojisi üzerine düşünmek için gerçekten e, ufuk açıcı bir kitap bu. Elimizdeki kaynakta kitabın kendisi. Özellikle Türk çevirisinden bazı önemli noktaları derledik. Peki amacımız ne? Maslow'un sağlık, gelişim, o meşhur kendini gerçekleştirme ve tam anlamıyla insan olmak dediği şeye dair hani en can alıcı fikirlerini senin için biraz damıtmak. Biliyorsun psikoloji genelde hep şeyle ilgilenir. Neyin ters gittiğiyle, hastalıklarla yani.
Hı hı.
Ama Maslow sanki diyor ki bir dakika, madalyonun bir de parlak yüzü var. Bize sağlık ve potansiyel üzerinden bambaşka bir pencere açıyor aslında.
Kesinlikle.
Hadi o zaman bu pencereden birlikte bakalım. Maslow'un ilk başta dikkat çektiği şey de zaten bu. Psikolojinin bu tek taraflı bakışı, değil mi?
Evet, evet. Yani sağlıklı insanı anlamadan insanı tam olarak anlayamayız diyor aslında.
Çok doğru.
Maslow'a göre hepimizin içinde hani ifade edilmeyi bekleyen bir içsel doğa, bir temel yapı var. Şey gibi, bir tohumun içindeki ağaç potansiyeli gibi düşünebilirsin.
Hmm.
İşte bu doğa bastırıldığında, e, görmezden gelindiğinde hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Ama ilginç bir nokta var burada. Bu içsel doğa hayvanlardaki içgüdüler gibi böyle baskın, gürültücü bir şey değil pek.
Değil mi? Nasıl peki?
Aksine oldukça narin, hani fısıltı gibi. Alışkanlıklar, toplumun beklentileri, işte olumsuz eleştiriler altında kolayca sesi kısılabiliyor.
Anladım.
Ama tamamen yok olmuyor. İçten içe hep kendini var etmek, o potansiyelini gerçekleştirmek için direniyor aslında.
Bu çok önemli bir ayrım. Yani içimizde bir potansiyel var ama onu duymak, takip etmek biraz çaba gerektiriyor anlaşılan. Peki Maslow buradan nasıl bir sonuca varıyor? Yani sağlıklı insanları incelemek bize ne katacak?
İşte tam da burada Maslow diyor ki, eğer gerçekten ne olduğumuzu, neler yapabileceğimizi, sınırlarımızı ve evet potansiyelimizi anlamak istiyorsak, sadece psikolojik olarak zorlananlara değil, özellikle sağlıklı, gelişmiş, kendini gerçekleştirmiş insanlara bakmalıyız. Onlar bize insan doğasının nelere kadir olduğunu gösteren canlı örnekler adeta.
Hı hı. Kendi yolumuzu bulmamız için bir nevi ilham kaynağı oluyorlar.
Yani zirveyi görmek için zirveye tırmanmış olanlara bakmak gibi bir şey bu aslında.
Aynen öyle. Peki, Freud'un o meşhur üst ben yani süper ego kavramı vardı ya, hani toplumun, ailenin kurallarını içselleştirdiğimiz yapı.
Maslow buna alternatif bir şey mi öneriyor?
Çok güzel bir nokta. Maslow evet, dışarıdan dayatılan kurallardan oluşan o üst benden farklı olarak daha derinden gelen bir sesten bahsediyor. Temel vicdan.
Temel vicdan nasıl bir şey bu?
Bu, bizim kendi öz doğamıza, kendi potansiyelimize, kendi yaşam amacımıza karşı duyduğumuz içsel bir sorumluluk hissi gibi. Yani sanki içimizden bir ses, kendine dürüst ol, potansiyeline ihanet etme diyor.
Anladım.
Fromm'un da Freud'un üst ben eleştirisi vardı hatırlarsan. İşte Maslow'un bu temel vicdan fikri o eleştirilerle de örtüşüyor aslında. Dışarıdan gelen değil, içeriden gelen bir çağrı bu. İşte büyüme dediğimiz süreç de aslında burada başlıyor. Bu içsel sesi dinlemek ve hem içimizdeki korkuları hem de dışarıdan gelen baskıları aşmak.
Tabii bu kolay olmasa gerek.
Elbette değil. Bazen acı ve çatışma gerektiriyor.
Anlıyorum. Demek ki mesele sadece eksikleri gidermek değil, aynı zamanda içimizdeki o potansiyelin çağrısına kulak vermek. Bu da bizi Maslow'un bir diğer kilit fikrine getiriyor: motivasyon. İnsanları ne harekete geçirir? Burada çok temel bir ayrım yapıyor. Eksiklik güdüleri ve gelişim güdüleri.
Evet.
Genelde ihtiyaçları hep şey gibi düşünürüz ya, sanki giderilmesi gereken can sıkıcı eksiklikler gibi. Karnım aç, yemek yemeliyim. Uykum var, uyumalıyım. Bu tarz şeyler.
Evet, Maslow bunlara temel ihtiyaçlar diyor. Güvenlik, ait olma, sevgi, saygı gibi. Bunların belirgin özellikleri var. Yoklukları bizi hasta ediyor, varlıkları hastalığı önlüyor. Eğer eksiklerse ve giderirsek iyileşiyoruz. Yani klasik bir eksikliği giderme durumu.
Tamam.
Ama gelişim ihtiyaçları ya da Maslow'un diğer adıyla varoluş ihtiyaçları, mesela kendini gerçekleştirme, potansiyelini ortaya koyma isteği bambaşka çalışıyor.
Nasıl yani?
Bunları tatmin ettiğimizde bir rahatlama, hani bir gerilim azalması olmuyor. Tam tersine motivasyonumuz, heyecanımız artıyor.
Aa, bu gerçekten ilginç. Yani bir enstrüman çalmayı öğrenmek ya da bir konuda ustalaşmak gibi bu hedeflere yaklaştıkça daha da fazlasını istemeye başlıyoruz.
Aynen öyle. Gelişimin kendisi bir ödül haline geliyor.
Bu noktada bir durup düşünmek lazım belki de. Seni şu an en çok ne motive ediyor? Bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyorsun yoksa içindeki bir potansiyeli mi yeşertmeye?
Güzel soru.
Maslow'a göre temel ihtiyaçları bir ölçüde karşılanmış sağlıklı insanlar ağırlıklı olarak bu gelişim güdüleriyle hareket ediyorlar zaten.
Kesinlikle. Bu ayrım biyolojiden bildiğimiz o denge, homeostasis kavramına da yeni bir bakış açısı getiriyor aslında.
Nasıl bir bakış açısı?
Eksiklik güdüleri bizi bir denge durumuna, bir rahata kavuşturmaya çalışırken, gelişim güdülenmesi durağan bir dengeyle ilgili değil pek. Sürekli bir ilerleme, yeteneklerimizi kullanma, daha fazlasını öğrenme isteğiyle ilgili. Maslow burada Fromm ve Buhler gibi düşünürlere de atıfta bulunarak önemli bir ayrıma işaret ediyor aslında.
Bir eksikliği giderince duyulan kıtlık hazzı, yani rahatlama, ile yeteneklerimizi kullanmaktan, bir şeyler başarmaktan, işlevsel olmaktan duyduğumuz bolluk hazzı, yani Funktionslust Almancasıyla arasındaki fark.
Evet. Fonksiyon hazzı gibi mi?
Evet, işlevsellik hazzı. Gelişim güdülerinde tatmin daha fazla arzu yaratıyor, daha fazla motivasyon sağlıyor.
Bu gelişim motivasyonu bizi doğrudan Maslow'un belki de en çok bilinen kavramına taşıyor. Kendini gerçekleştiren insanlar.
Evet, o meşhur kavram.
Yani potansiyellerini olabildiğince hayata geçiren, tam anlamıyla kendisi olmuş kişiler. Maslow bu insanların bazı ortak özelliklerini tanımlamış.
Hı hı.
Mesela gerçekliği daha berrak algılıyorlar, kendilerini, başkalarını ve doğayı daha kolay kabulleniyorlar, daha spontanlar, sorunlara odaklılar, daha özerkler, duygusal dünyaları daha zengin, sık sık doruk deneyimler yaşıyorlar ve tüm insanlıkla bir bağ hissediyorlar. İşte burası gerçekten heyecan verici olmaya başlıyor bence.
Kesinlikle. Bu özelliklerden birkaçına biraz daha yakından bakalım istersen. Mesela özerklik.
Olur, bakalım. Nedir özerklik bu bağlamda?
Kendini gerçekleştiren insanlar temel ihtiyaçları büyük ölçüde karşılandığı için çevreye, modaya, başkalarının onayına daha az bağımlılar. Yani daha çok kendi iç pusulalarına göre hareket ediyorlar.
Hmm, başkaları ne der diye daha az mı düşünüyorlar?
Aynen öyle. Başkaları ne düşünür diye daha az kaygılanıyorlar ve toplumun kalıplarına uymak için kendilerini pek zorlamıyorlar. Bu sürekli dış onay veya güvence arayan, hani o eksiklik güdüleriyle hareket eden insanların durumuyla tam bir zıtlık oluşturuyor aslında.
Anladım. Peki başka hangi özellikler var? Algı demiştin.
Evet, bir diğer çok kritik özellik ise algı. Maslow buna varlık bilişi diyor. Kısaca V bilişi.
V bilişi bu ne demek tam olarak?
Gerçekliği kendi ihtiyaçlarımız, korkularımız veya beklentilerimizle bulanıklaştırmadan daha nesnel, daha olduğu gibi algılama yeteneği.
Yani normalde yaptığımızın tersi mi?
Evet, normalde yaptığımıza Maslow eksiklik bilişi, E bilişi diyor. V bilişi sahibi kişiler insanları veya durumları hemen etiketlemeden, kategorilere sokmadan, Maslow bölümleme diyor buna, yargılamadan sadece oldukları halleriyle görmeye daha yatkınlar.
İlginç. Genelde hemen yargılarız ya da sınıflandırırız.
Maalesef. Maslow der ki biz genellikle dünyayı gerçekten görmek yerine onu hızla sınıflandırırız. Bu iyi, şu kötü, bu kullanışlı, şu tehdit. Bilişse ise bu aceleci etiketlemeden uzaklaşmak demek aslında.
Peki ya yaratıcılık? Onu nasıl tanımlıyor? Sadece sanatçılara özgü bir şey mi?
Hayır, hayır. İşte orada da ilginç bir ayrım yapıyor. Maslow'un bahsettiği yaratıcılık ille de büyük sanat eserleri üretmek anlamında değil.
Değil mi?
Daha çok kişiliğin bir parçası olan, dünyaya taze bir gözle bakabilme, spontanlık, içinden geldiği gibi davranabilme hali.
Tıpkı bir çocuğun meraklı, kalıplara girmemiş algısı gibi düşün.
Anladım. Yani herkeste olabilecek bir şey mi?
Evet, bu yemek yaparken, bir sorunu çözerken, hatta insanlarla ilişki kurarken bile ortaya çıkabilen, hayatın her alanına yansıyan bir yaratıcılık. Maslow bunu özel yetenek yaratıcılığından özellikle ayırıyor.
Bu özellikleri dinlerken ister istemez insan kendini düşünüyor tabii. Kendi hayatında veya çevrendeki insanlarda bu özelliklerin izlerini görüyor musun acaba? Ve belki daha önemlisi, bu tür bir algıyı, özerkliği veya yaratıcılığı geliştirmeye çalışmak senin gündelik hayatını, deneyimlerini nasıl dönüştürebilir? Bu da düşünmeye değer.
Kesinlikle.
Şimdi yine çok ilgi çekici bir kavrama geçelim mi? Doruk deneyimler, yani peak experiences. Nedir bu doruk deneyimler?
Doruk deneyimler, evet. Maslow'un tanımıyla hayatımızdaki en mutlu, en coşkulu, en anlamlı, böyle huşu ve hayranlık uyandıran anlar.
Ne gibi mesela?
Belki derin bir aşk anı, doğada karşılaşılan muhteşem bir manzara, kendinden geçerek müzik dinlemek, yaratıcı bir ilham anı ya da ani bir içgörü. Maslow, insanların bu tür deneyimleri nasıl anlattıklarını toplamış ve ortak özelliklerini araştırmış.
Kulağa müthiş geliyor. Peki bu deneyimler sırasında zihnimizde, algımızda neler değişiyor? O V bilişi dediğin şey burada nasıl işliyor acaba?
Evet, Maslow bu anlarda V bilişinin zirve yaptığını söylüyor. Birkaç temel değişimden bahsedebiliriz istersen.
Lütfen.
Birincisi bütünsel algı. Yani her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu, evrenle bir bütünlük hissini algılama eğilimi.
Hmm.
İkincisi, dikkat tamamen o anki deneyime odaklanıyor, zaman ve mekan algısı değişebiliyor, hatta kaybolabiliyor. Geçmiş ve gelecek siliniyor, sadece şimdi var oluyor.
Vay.
Üçüncüsü, yargısızlık. Deneyimi veya nesneyi iyi, kötü, faydalı, faydasız gibi etiketlemeden sadece olduğu gibi kabul etme hali.
Peki başka?
Dördüncüsü, bu anlarda sanki evrenin temel değerleri, Maslow bunlara varlık değerleri, V değerleri diyor, doğrudan algılanıyor. Bütünlük, kusursuzluk, canlılık, güzellik, sadelik, zenginlik, çabasızlık, oyun, doğruluk, adalet gibi.
Derin kavramlar bunlar.
Evet. Beşincisi, kişi kendini tamamen bütünleşmiş, uyumlu, spontan, güçlü ve yeteneklerinin zirvesinde hissediyor. Sanki o an en saf, en gerçek ben ortaya çıkıyor.
Ve son olarak da derin bir huşu, hayret, şükran ve teslimiyet duygusu hakim oluyor. Hani kendi küçüklüğünü ama aynı zamanda o büyük bütünün bir parçası olduğunu hissetmek gibi.
Kendi hayatındaki en yoğun, en anlamlı anları bir düşünsene. Maslow'un bu tarifleriyle ne kadar örtüşüyor acaba?
Hı hı.
Çok ilginç olan şu ki, Maslow bu doruk anlarını sadece ermişlere veya çok özel kişilere ait bir şey olarak görmüyor, değil mi?
Aynen öyle. Aslında pek çok insanın zaman zaman yaşayabileceği geçici kendini gerçekleştirme anları olarak tanımlıyor. Yani kendini gerçekleştirmek sadece ulaşılması gereken uzak bir hedef değil, ara sıra tadına bakılabilen bir deneyim aslında.
Bu önemli bir nokta. Peki bu deneyimlerin kalıcı etkileri var mı?
Evet var ve bu deneyimlerin dönüştürücü gücü de azımsanmamalı. Sadece hoş anılar olarak kalmıyorlar yani. Maslow, doruk deneyimlerin kalıcı, terapötik etkileri olabileceğini belirtiyor. Kişinin kendine, başkalarına ve dünyaya bakış açısını değiştirebiliyorlar.
Gerçekten mi? Nasıl?
Bu deneyimlerden sonra yaratıcılık artabiliyor, hayat daha anlamlı ve değerli görünebiliyor. Hatta bazı durumlarda kişiyi uzun süredir rahatsız eden nevrotik semptomların ortadan kalkmasına bile yol açtığına dair gözlemler var.
Vay canına. Demek ki bu deneyimler sadece kişisel zenginlik katmakla kalmıyor, aynı zamanda psikolojik iyileşme ve gelişim için de birer katalizör görevi görebiliyorlar. Müthiş.
Aynen öyle.
Peki, o zaman şu can alıcı soruya gelelim. Eğer gelişim bu kadar doğal, potansiyel olarak bu kadar ödüllendiriciyse, neden bu kadar zorlanıyoruz? Neden herkes kendini gerçekleştirme yolunda rahatça ilerlemiyor?
Ha, işte o milyon dolarlık soru.
Maslow, o temel çatışmayı, yani güvenlik ihtiyacıyla gelişim ihtiyacı arasındaki gerilimi nasıl açıklıyor?
Maslow diyor ki, her birimizin içinde sürekli devam eden bir çekişme var aslında. Bir tür diyalektik.
Nasıl bir çekişme?
Bir yanda bizi güvenliğe, bildiğimiz yollara, alışkanlıklarımıza tutunmaya iten güçler var. Riskten kaçınıyoruz, bilinmeyenden korkuyoruz belki de.
Evet, o güvenli alan isteği.
Diğer yanda ise bizi büyümeye, potansiyelimizi kullanmaya, yeni şeyler denemeye, kendimizi gerçekleştirmeye iten güçler var. İşte gelişim dediğimiz şey, ancak ve ancak gelişimin getireceği hazlar ve belki de güvenlikte kalmanın getirdiği sıkıntı veya pişmanlık ihtimalinin, güvenliğin sağladığı rahatlık ve gelişimden duyulan korkuya ağır basmasıyla gerçekleşiyor. Yani her an, her seçim bir tür terazi aslında.
Bu terazi metaforu durumu çok iyi anlatıyor gerçekten ve tam bu noktada Maslow'un belki de en sarsıcı fikirlerinden biri devreye giriyor sanır.
Hangisi?
Sadece bilinmeyenden değil, bilmekten korkmak ve hatta daha da çarpıcısı kendi büyüklüğümüzden korkmak.
Aa, evet, Jonah kompleksi.
Evet, Jonah kompleksi adını veriyor buna. Yani Kendi potansiyelimizden, en iyi yanlarımızdan, içimizdeki o parlak ışıktan korkma hali. Bu inanılmaz bir düşünce değil mi?
Gerçekten de öyle. Kendi yeteneklerimizi küçümseme, sorumluluktan kaçma, daha büyük bir vizyonun peşinden gitmek yerine küçük ve güvenli olanla yetinme eğilimi.
Neden korkarız ki kendi ışığımızdan?
Maslow bunun örneklerini de veriyor. Mesela bazı kadınların zekayı erkeksi bulup bundan çekinmesi ya da bilginin tehlikeli olduğuna dair o eski mitler, Adem ile Havva'nın yasak elması, Prometheus'un ateşi çalması gibi.
Hmm.
Sanki potansiyelimizi tam olarak ortaya koyarsak başımıza bir iş gelecekmiş gibi bir korku taşıyoruz içimizde. Belki de o potansiyelin getireceği sorumluluktan korkuyoruzdur.
Kendi ışığımızdan korkmak çok düşündürücü. Peki bu korkularla nasıl başa çıkacağız? Çevrenin rolü ne burada? Destekleyici bir çevre önemli mi?
Çevrenin rolü kesinlikle kritik. Tıpkı bir çocuğun keşfe çıkabilmesi için annesinin varlığından, o güvenli limandan emin olması gerektiği gibi.
Evet.
Bizim de gelişebilmemiz için kendimizi güvende hissettiğimiz, yargılanmadığımız, desteklendiğimiz bir ortama ihtiyacımız var. Temel ihtiyaçlar karşılandığında risk almak, yeni şeyler denemek daha kolay hale geliyor.
Güvenlik tehlikedeyse?
Güvenlik tehlikeye girdiğinde ise hemen savunmaya geçip bildiğimiz güvenli limana geri dönme eğilimi artıyor maalesef. Bu yüzden Maslow, cesaretin gelişim için olmazsa olmaz olduğunu söylüyor.
Cesaret.
O güvenli limandan ayrılıp bilinmeyene doğru yelken açma cesareti. İşte bu kilit nokta.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak. Maslow bize ne anlatmaya çalışıyor aslında?
Özetle, Maslow insan doğasına dair oldukça umutlu ama aynı zamanda ayakları yere basan gerçekçi bir tablo çiziyor diyebiliriz.
Yani hem potansiyel var hem de zorluklar.
Aynen öyle. İçimizde müthiş bir gelişme potansiyeli var, evet. Ama bu potansiyeli hayata geçirmek hem içimizdeki korkularla yüzleşmeyi gerektiriyor, güvenlik arayışı, kendi büyüklüğümüzden korkma gibi, hem de dışsal engellerle başa çıkmayı, toplumsal baskılar, güvensiz ortamlar vesaire.
Ve bu süreçte ne önemli?
Yaptığımız bilinçli seçimler ve gösterdiğimiz cesaret, işte yolumuzu bunlar belirliyor.
Bu yolculukta Maslow'un bize sunduğu temel haritayı bir kez daha hatırlayalım o zaman. Psikolojinin odağını hastalıktan sağlığa kaydırması, bizi harekete geçiren iki temel güç olan eksiklik ve gelişim güdüleri.
Hı hı. Evet.
Potansiyelini gerçekleştirmiş insanın belirgin özellikleri, o özerklik, büyü bilişi, yaratıcılık gibi, hayatımıza anlam katan doruk deneyimlerin o dönüştürücü gücü ve son olarak da o sürekli içimizde devam eden Gelişim ile güvenlik arasındaki hassas denge ve seçim anları.
Doğru. Kesinlikle. Çok güzel özetledin ve bitirirken belki üzerine biraz daha düşünebileceğim bir fikirle seni baş başa bırakalım.
Merak ettim.
Maslow bir yerde diyor ki, biz hem kendimizi keşfederiz hem de ne olacağımıza karar vererek kendimizi yaratırız. Bu ilginç bir denge değil mi?
Evet, hem keşif hem yaratım.
Bir yandan içimizde keşfedilmeyi bekleyen doğuştan gelen bir potansiyel var, diğer yandan ise her gün korkularımıza veya güvenliğin o tatlı çağrısına rağmen yaptığımız seçimlerle, attığımız adımlarla aktif olarak kendimizi inşa ediyoruz.
Yani kader mi, irade mi gibi bir soruya benziyor biraz.
Belki de ikisi birden. Şöyle bir soru sorabilirsin kendine. Acaba senin benliğinin ne kadarı keşfedilmeyi bekleyen bir hazine, ne kadarı da bizzat senin ellerinle şekillendirdiğin bir yapı? Bu keşif ve yaratım dengesi sende nasıl işliyor?
Üzerine düşünülecek güzel bir soru gerçekten. Abraham Maslow'un insan potansiyeline dair bu zengin ve düşündürücü bakış açısını bizimle birlikte keşfettiğin için teşekkür ederiz. Bu fikirlerin zihninde yeni kapılar aralamasını, belki de kendi keşif ve yaratım yolculuğuna ilham vermesini umuyoruz. Hoşça kalın.